Türkiye'de gezilecek yerler 2025 keşfet en güzel yerler.
Türkiye'de gezilecek yerler, yöresel yemekler ve en güzel tatil mekanları hakkında kapsamlı bir rehber hazırladım. 2025 yazın gezilecek yerler ve en güzel tatil mekanları. Türkiye'de yaz tatili için en popüler bölgeler yine Ege ve Akdeniz kıyıları olacaktır. Erken rezervasyon fırsatlarıyla %50'ye varan indirimler ve taksit seçenekleri sunan otellerle tatil planlarınızı yapabilirsiniz. Popüler destinasyonlar. Antalya. Türkiye'nin güney sahilinde yer alan Antalya, güzel plajları, tarihi kalıntıları ve lüks tatil köyleri ile her yıl milyonlarca turisti ağırlıyor. Özellikle Lara ve Kundu bölgeleri yoğun ilgi görüyor. Kaş, sakin ama renkli bir tatil arayanlar için ideal. Türkiye'nin en iyi dalış noktalarından biri olan Kaş'ta sualtı dünyasını keşfedebilir, Kaputaş plajında denize girebilirsiniz. Kekova'daki batık şehirde yüzme molaları vererek tarih ve doğanın keyfini bir arada yaşayabilirsiniz. Likya Yolu da doğa yürüyüşü sevenler için harika bir rota. Fethiye, Akdeniz'in en turistik yerlerinden. Ölüdeniz, Kelebekler Vadisi, Kabak Koyu gibi doğal güzellikleri ve Kaunos, Pınara, Letoon gibi antik kentleri ile dikkat çekiyor. Çıralı Olimpos, Antalya'nın bu sakin beldeleri, muhteşem denizi ve doğasıyla özellikle doğa tutkunları tarafından tercih ediliyor. Karetta'da, karettaların da yuvası olan Çıralı plajı, doğal ve tarihi güzellikleriyle korunmuş bir sit alanı. Yanartaş'ı ziyaret etmeyi unutmayın. Belek, çam ve okaliptüs ormanlarıyla çevrili, golf turizmiyle de ünlü bir bölge. Lüks otelleri ve mavi bayraklı plajları ile öne çıkıyor. Kemer, konforlu bir tatil arayanlar için ideal. Antik tiyatro, Likya mezarları ve Faselis Antik Kenti gibi tarihi yerleri de ziyaret edebilirsiniz. Muğla, Bodrum, Türkiye'nin en meşhur tatil yerlerinden. Eğlence ve huzurun bir arada olduğu Bodrum, temiz koyları, lüks otelleri ve hareketli gece hayatı ile dikkat çekiyor. Bodrum Kalesi ve Antik Tiyatrosu'nu ziyaret etmelisiniz. Marmaris, geniş konaklama seçenekleri ve doğal güzellikleriyle tercih edilen bir destinasyon. Özellikle Selimiye, Bozburun gibi sakin koyları huzurlu bir tatil için ideal. Datça, kalabalıktan uzak, huzurlu bir tatil için tercih edilebilir. Tertemiz koyları ve bol oksijenli havasıyla doğa ve sanata doyacağınız bir yer. Akyaka, sakinliği ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken, az bilinen bir cennet. Kadın Azmağı Deresi'nde tekne turu yapabilirsiniz. İzmir, Çeşme, yaz mevsiminin gözdesi. Ilıca plajının sıcak suları ve Altınkum plajının ince kumları ile ünlü. Alaçatı'nın taş evleri ve dar sokakları ile butik kafeleri gezebilir, rüzgar sörfü yapabilirsiniz. Alaçatı, hareketli sokakları ve huzurlu atmosferiyle dikkat çekiyor. Gümüldür, İzmir'in sakin beldelerinden, doğayla iç içe bir tatil için ideal. Çanakkale, Assos, Behramkale, tarihi dokusu ve buz gibi deniziyle öne çıkan bir antik kent üzerine kurulu yerleşim yeri. Kadırga Koyu, berrak denizi ve Kaz Dağları'nın etkileyici manzarasıyla sakin bir tatil arayanlar için ideal. Balıkesir, Cunda Adası, doğallığı ve tarihi dokusuyla öne çıkan, zeytin ve deniz kokusuyla huzur bulacağınız bir yer. Kırklareli, Kıyıköy ve Vize, Karadeniz kıyısında, doğal güzellikleri ve sakin plajlarıyla yerli tatilcilerin ilgisini çekiyor. İğneada Longoz Ormanları doğaseverler için harika bir seçenek. Bursa, Uludağ, yaz aylarında da serin havasıyla doğa yürüyüşleri ve kamp için ideal. Doğu Karadeniz, Ayder Yaylası, Rize, yemyeşil doğası, şelaleleri ve temiz havasıyla özellikle sıcaktan bunalanlar için harika bir kaçış noktası. Artvin, Karadeniz'in eşsiz doğasının tadını çıkarmak isteyenler için rotanıza eklenebilir. Zigana Köyü, Gümüşhane, sessiz, sakin, dağ havası almak ve kamp yapmak için elverişli, Limni Gölü'ne ev sahipliği yapıyor. Sakin ve alternatif tatil yerleri. Adrasan, Antalya. Doğayla iç içe, sakin bir tatil için mükemmel. Dalyan, Muğla, karetta karettalara ev sahipliği yapan İztuzu plajı ve kral mezarları ile ünlü. Bozcaada, Çanakkale. Sevimli sokakları, butik otelleri ve buz gibi deniziyle sakin bir tatil arayanların favorisi. Özellikle Ayazma plajı serinlemek için ideal. En meşhur yöresel yemekler ve bölgeleri, Türkiye'nin her köşesi kendine has lezzetleriyle bir gastronomi cennetidir. İşte bazı meşhur yöresel yemekler ve onları tadabileceğiniz şehirler. Güneydoğu Anadolu, UNESCO gastronomi şehirleri. Bu bölge, bol etli, salçalı ve baharatlı yemekleriyle ünlüdür. Gaziantep, kebapları, Antep kebap, Ali Nazik, baklavası, fıstıklı Antep baklavası, lahmacun, katmer, beyran çorbası, Hatay, Antakya, künefe, tepsi kebabı, humus, babagannuş, muhammara, döner, Şanlıurfa, Urfa kebap, acısız, çiğ köfte, etle yapılan, lahmacun, ciğer kebap, borani, şıllık tatlısı, Adana, Adana kebap, zırh kıymasıyla, şalgam suyu, bici bici, içli köfte, Mardin, kaburga dolması, sembusek, ikbebet, içli köfte, mırra, kahve, Diyarbakır, içli köfte, kaburga dolması, cartlak kebabı, burma kadayıf, Ege bölgesi, zeytinyağlıları, ot yemekleri ve deniz ürünleriyle meşhur, hafif ve sağlıklı bir mutfaktır. İzmir, kumru, çeşitli versiyonları, İzmir köfte, boyoz, midye dolma, şevketi bostan, enginar, ayvalık, Balıkesir, zeytinyağlılar, deniz ürünleri, lor tatlısı, Marmara bölgesi, Bursa, İskender kebap, pideli köfte, kestane şekeri, Kemalpaşa tatlısı, İç Anadolu bölgesi, Kayseri, mantı, bir kaşığa 40 tane sığan, pastırma, sucuk, yağlama, Konya, etli ekmek, fırın kebabı, bamya çorbası, arabaşı çorbası, Afyonkarahisar, kaymak, sucuk, lokum, Karadeniz bölgesi, balık ve mısır unu ağırlıklıdır. Trabzon, Akçaabat, Akçaabat köftesi, Hamsiköy sütlacı, kuymak, muhlama, hamsili pilav, karalahana sarması. Rize, Laz böreği, mıhlama, Karadeniz pidesi. Akdeniz bölgesi, Antalya, Antalya piyazı, tahinli kabak tatlısı, hibeş. Mersin, tantuni, cezerye, künefe, farklı yorumlarıyla. Genel notlar. Erken rezervasyon, 2025 yaz tatili için popüler destinasyonlarda yer bulmak ve uygun fiyatlardan yararlanmak için erken rezervasyon fırsatlarını değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yemek ve mekan araştırması. Gitmeden önce gideceğiniz yerdeki yöresel lezzetler ve popüler restoranlar hakkında biraz araştırma yapmak, tatil deneyiminizi zenginleştirecektir. Yerel pazarlar. Her gittiğiniz yerde yerel pazarları ziyaret ederek hem yöresel ürünleri tadabilir hem de bölgenin kültürünü daha yakından tanıyabilirsiniz. Keyifli ve lezzetli bir 2025 yaz tatili dilerim.